Cuma namazını kıldın yallah yeter ya diyor şeytan. Kimini getiremediklerini zaten engelliyor. Çalışıyorsun ya, işin var, gücün var falan bilmem, e, şu, sorumluluğun var, şudur, okuyorsun, çalışıyorsun bilmem ne bilmem ne. Getiremediğini zaten getirmiyor. Hepten onu kurutuyor. Gelene diyor ki ya farzı kıl git yeter ya, o cuma ne olacak? İki rekat farzı kıl yürü. Kimi diyor ki, kimi de diyor ki ya yok biraz daha kılayım. E neyse biz dört rekat daha kıl ondan sonra yallah, tamam mı? Kimisini de kıldırıyor, diğerlerini de Zöhre ahırda kıldırıyor. Onu da tesbihe bekletmiyor. Bir şey olmaz, tesbih farz değil ya canım yani tesbih çekmesen gavur olmazsın diyor şeytan. Tamam mı? Halbuki o mübarek cuma günü, o mübarek mekanda, o mübarek saatte otuz üç subhanallah neler getiriyor sana biliyor musun? Cenab-ı Hak katında. otuz üç elhamdülillah neler getiriyor sana biliyor musun? otuz üç Allahu Ekber neler getiriyor? Ya subhanallah temleul mizan buyurdu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Subhanallah'a verilen sevap mizanı dolduruyor. Mizan öyle küçük bir şey değil. Yerle gök kadar, genişliği ona kadar. Davud Aleyhisselam'a gösterildi. Bunu hangi kul nasıl doldurur ya Rabbi? Benim sevdiğim kul e, inanarak şöyle bir Subhanallah dediğinde ben o mizana vereceğim sevap o mizanı dolduracak ya Davud.